Merhaba, ben Melik Duyar. Konsantrasyon temel olarak beyin dalgaları ile ilgilidir. Beynimiz sürekli olarak çeşitli dalgalar yaymakta olup, bunlardan 8 ile 12 Hz arasında olan beyin dalgalarına alfa dalgaları denmektedir. Beyin alfa dalgaları ortamındayken konsantrasyon ve öğrenme kalitemiz zirveye çıkmaktadır. Stressiz bir öğrenme, beden ve zihin faaliyetlerinin bir ahenk içinde çalıştığı dönemlerde gerçekleşmekte olup, bu şartlarda öğrenilen bilgiler daha kalıcı olmaktadır. Bulgar Gorgi Lazanov, yaptığı araştırmalarda çok özel bir müziğin, yine çok özel bir ritimde olması kaydıyla insanın beden fonksiyonlarını stressiz bir ortama sokarak öğrenme konsantrasyonunu artırdığını keşfetmiştir. Lazanov'un test ettiği belli ritimdeki bazı klasik müzik parçalarının beyin dalgalarını 8 ile 12 Hz aralığına düşürerek beynin alfa dalgaları yaymaya başlamasını sağladığı gözlenmiştir. Lazanov yaptığı deneylerde her klasik müzik parçasının dinleyenleri alfa beyin dalgaları ortamına sokmadığını, en etkili parçaların 60 vuruşlu largo tempolu ve 4/4 veya 3/4 ölçülü olan barok müzik eserlerinden oluştuğunu tespit etmiştir. Iowa Eyalet Üniversitesi'nde yapılan testlerde öğrenme faaliyeti sırasında barok müziğin kullanılmasının öğrenme ve hafıza gücünü yaklaşık %24 artırdığını göstermiştir. Yapılan araştırma sonuçları, insanın sağ ve sol kulağından farklı frekanslar gönderildiğinde, beynin bu iki frekans farkına eşit bir frekans ortamına girdiğini ortaya koymuştur. Binaural frekanslar adı verilen bu tekniğe göre, örneğin sağ kulaktan 440 Hz, sol kulaktan da 450 Hz frekanslar gönderildiğinde, beyin 450-440 eşittir 10 Hz bir dalga ortamına girmektedir. Bu dalga beynin alfa dalga ortamıdır. Beyin alfa dalga ortamına girdiğinde ise öğrenme konsantrasyonu maksimum seviyeye çıkmaktadır. Kaliforniya Üniversitesi'nin Irvine'deki Öğrenme ve Hafıza Nörobiyoloji Merkezi bilim adamlarının yaptıkları bir araştırma, bazı müziklerle IQ yani zeka arasında bir ilişki olduğunu ortaya koymuştur. Bu araştırmada 36 üniversite öğrencisi önce IQ testinin sağ beyin yeteneklerini ölçen sorularıyla test edilmiştir. Testten sonra öğrencilere Mozart'ın Re majör K448 2 piyanoluk sonatı 10 dakika boyunca dinlettirilmiştir. Daha sonra öğrenciler hemen tekrar test edildiklerinde IQ skorlarının önceki değerlere göre 8 veya 9 puan daha yüksek olduğu gözlenmiştir.
BİO-RİTMİK Largo ve Konsantrasyon setinde, her CD'de başta ve sonda Mozart etkileri işin içine katılarak, stressiz hızlı öğrenme ortamı sağlayan Largo Barok müzik fon olarak kullanılmakta, setin kulaklıkla dinlenmesi halinde konsantrasyon sağlamak için ilave olarak binaural frekanslar da iki ayrı kanaldan stereo olarak gönderilmektedir. Ders çalışırken konsantre olamıyor ve dikkatinizi toplayamıyorsanız, çocuğunuz ya da siz hiperaktif bir yapıya sahipseniz, hızlı öğrenme ve konsantrasyon sağlayan frekans ve müzikler içeren BİO-RİTMİK Largo ve Konsantrasyon seti sizin için çözüm olabilir. BİO-RİTMİK Largo ve Konsantrasyon seti CD'lerinin kitap okurken, ders çalışırken, bir proje üzerinde düşünürken, öğrenme ve konsantrasyon gerektiren faaliyetler sırasında kulaklıkla veya ortamda fon müzik olarak dinlenmesi tavsiye edilmektedir. CD'lerin fon müzik olarak kulaklıksız dinlenmesi sırasında etkin öğrenmeye yardımcı olan Mozart etkisi ve Largo barok müzik etkisi aktif iken, CD'lerin kulaklıkla dinlenmesi ilave olarak konsantrasyon ve odaklanmaya yardımcı olan binaural frekanslar etkisinin de aktif olarak kullanılmasını sağlamaktadır.